Arkadaşlar 2024 kurbanlık fiyatlarını araştırmaya geldik. Burası Osmaniye Sumbas Mehmetli Beldesi. Koyun kurbanlıklara bakmaya geldik. Sen göster şimdi hangisi satlık, hangisi satlık değil kardeşim. Fiyatları ne?
Ortadaki etli olan onlar kurbanlık, bu kurbanlık.
Şu mu? Şu kurbanlık mı?
Evet.
Bak şu kurbanlık. Tamam. Şu.
O da kurbanlık.
Bu da kurbanlık. Kaç kilo gelir ortalama?
80 kilo, 90 kilo civarı geldi.
80 ile 90 arası.
Evet.
Fiyat ne istiyorsun abi?
O da şu. Ne olur? 18 lira civarında olur.
18 lira civarında.
Yani kilosunu 200'den veriyorum ben.
Şu anda 200 liradan veriyorsun. Tartıp da veriyor mu?
Evet. Veririm.
Tamam. İyiymiş. Şimdi çok büyük diyorlar. Kurbanlık çekmeye gidiyorum da hani.
Ya içinde yüksek gidenler var.
Evet.
250'den veren de var. 230'dan veren de var. Ben biraz uygun vereceğim bir de. Kısır koyun bunlar.
Evet.
%100 kısır yani. İçinde koç yok.
Evet.
O yüzden ben garanti veriyorum. İçinde koç olsa ben de garanti veremem.
Doğru. Erkek yok mu?
Yok, erkekler evde kuzular var.
He, onlarla.
50 kiloluk 60 kiloluk kuzular var evde kurbanlık olarak.
Evet.
Bunlar büyük olanlar.
Mesela başka hangisi var? Bir örnek daha göstersen bize.
Aha, orada. Bak burada var.
Şu mu?
Ha, bu var.
Kaç kilo gelir?
O da 60 kilo civarı geldi.
60 kilo civarı.
60 70. Bak burada iki tane orada var.
Bakalım abi.
Aha.
Şu mu abi?
Bu, şu.
Biri bu.
Aha bu.
Biri de şu. Bu herhalde 60 anca gelir değil mi?
O da anca dediğim geldi 60 civarında geldi.
60 civarında gelir. 200 liradan versen 12 bin lira yapar.
Yani.
Evet, 12 bin lira yapar.
Piyasaya bakarak uygun veriyorum yani.
Evet. Arkadaşlar duyduğunuz gibi tartıp alabiliyorlar mı?
Alabilir, alabilir. Daha çok alabilir.
Tartıp da alabiliyorsunuz. Kilosu 200 lira.
Bu tarafta da var.
Kabala da alabilirsiniz. Tartıp da alabilirsiniz.
Yani. Aha, şu ortada.
Şu mu? Şu da varmış. Bir tane de bu var. Ona yakın burada kurbanlık koyun var.
15-20 kadar çıkartırız da.
15-20 tane var değil mi? Satlık.
Hı, bunun içinde 15-20 tane.
Evet.
Evde birkaç tane var. Biraz kuzu var evde. 50-60 kilo civarı.
O kuzulardan artık
Var yani. Büyük de var, ufak da var. İsteyen isteğe göre.
onlar şey olur mu? Kurban olur mu? O yetişir mi kurbana?
Olur. Yetişir. Evet, şu anda zaten kurbanlık olur. Şu anda anasının boyunda.
He, daha 2 ay var gerçi ya. Tam 2 ay var.
Yani.
Doğru.
İki aya kadar daha da gelişir onun.
Evet. Bunlar cinsi ne?
Kangal.
Kangal mı? Hepsi kangal değil mi?
Kangal. Hemen hemen her bütçeye uygun kurbanlık var yani şimdi.
Arkadaşlar her bütçeye uygun kurbanlık.
İster tartıp alıyorsunuz, ister kabalı alıyorsunuz. Tartınca kilosunu 200 liradan alıyorsunuz. Kimse kimseyi kandıramıyor tartılınca.
İlla ki.
Yani.
Herkes kurban kessin diye biraz da uygun veriyor.
Evet,
Alan var, alamayan var.
etin kilosu zaten 500 lira geçti.
Aynen öyle.
Hani kurban kesmek isteyen arkadaşlar, sen yine de bir telefon numaranı ver yine de arayan olur.
537 890 67 05.
İsim soy isim Hasan Dede Karadel arkadaşlar.
Hasan Dede Karadeli.
Mehmetli Beldesi. Osmaniye Sumbas Mehmetli Beldesi. Bunun içinde 10-15 tane kurbanlık varmış. Diğerleri evde. Oradan da bakabilirsiniz. Besiye çekti mi bunları artık yem falan
Yemliyorum. Hem yayıp hem yemliyorum.
hem yayılıyormuş hem yemleniyormuş burada.
Eti daha güzel olur, daha lezzetli olur.
Evet.
Yayılan malı.
Kesinlikle.
Sadece besideki mal bunun kadar lezzetli olmaz yani.
Aynen. Aynen. Onun için hem ne yediriyor?
Hem dağdan alayım.
Yem ne? Yem.
Yem, arpa yediriyorum. Mesela ayçiçeği. Bunlar karıştırıp yediriyorum.
Bunlar karıştırıp veriyor. Şimdi bunlar kangal ırkı arkadaşlar. Söylemiştik az önce. Bunun kuyruk olanı daha küçük sanki ya.
Nasıl?
Şimdi geçen sene kangalların kuyruğu daha büyüktü diyorum. Bunlar da daha küçük herhalde.
O şimdi aşırı kuyruklu olan piyasada pek tutulmuyor. O yüzden çok aşırı kuyrukluyu ben damızlık olarak koyunun içine koymuyorum.
He. Yağ oranı çok yüksek onlarda işte.
İşte.
Evet.
Benimkilerin kuyruğu öyle aşırı büyük değil.
Şurada var mı şu arada mesela bir tane gösterelim.
O arada. Şu var.
Şu mu?
Şu var.
Bir tane şu. 65-70 arası herhalde.
Aynen öyle.
Değil mi? Şu.
O satıldı.
Bu güzelmiş işte bak. Bayağı büyükmüş bu. Bu 100'e yakın herhalde kilosu değil mi?
105 kilo geldi.
105 kilo. Hey maşallah.
O da dişi koyun oldu halde bak.
Hı hı.
Yani koçun verdiği kiloyu veriyor neredeyse.
Evet.
O da ırk olduğu için. Saf kangal olduğunu.
Saf kangal. Ondan büyüyor değil mi? Yoksa büyümüyor bu kadar diğerleri.
Aynen. Dişi koyun da o kiloyu almak çok zor yani.
Evet.
Adamın koçu o kiloyu zor geliyor şimdi.
Doğru.
Şöyle arkadaşlar dağ taş koyun.
Ha, damızlık koyun almak isteyen olursa damızlık koyun da satıyorum. Dişi koyunlarda.
Bir daha söyle abi.
Damızlık koyun almak isteyen olursa damızlık koyun da satıyorum.
Tamam. Onun fiyatı nasıl?
Onu da kabala veriyorum.
Kabala.
Evet.
Yani 60 kilo gelen bir damızlık
Ya, 60 kilo gelen ne olur? 11-12 civarı.
11.000 12.000 civarı.
Evet.
Arkadaşlar 2024 kurbanlık piyasası, kurbanlık fiyatları bu şekilde. Koyunlarda, keçiler tabii ki biraz daha pahalı bunlardan.
Ha, o sizin vicdanına kalmış artık.
Evet. <laughs> Yani bir de fiyatlar allak bullak.
Mutlaka.
Şimdi daha açıklanmadı.
Aynen öyle.
Bayrama doğru açıklanır fiyatlar. O zaman netleşir her şey.
Mutlaka. Yani belediye şu anda fiyat açıklamadı, bir şey yapmadı.
Evet.
Biz şu anda alıp giden olursa bu fiyattan veriyoruz. Ama kurbanda ne olur orasını bilemek.
Bir tahmin alayım. Davar fiyatı mesela, keçi fiyatları ne olur sence?
Ya şu anda benim tahminim 240-230 o civarda olur.
Olur değil mi?
Yani
Ben 230 dedim de bugün.
ben de az buçuk öyle tahmin ediyorum.
Aynen aynen. Geçen sene 120 liraydı. 130 lira çıkmıştı.
Evet, şurada kurbanlık.
Şu da mı kurbanlık?
Hı.
Bu kaç kilo gelir?
70 civarı.
70 civarı.
70-80 var.
200 liradan tartsak 14 lira yapar.
Aynen öyle.
Doğru değil mi?
Yani.
14 lira yapar.
Ya piyasaya bakarak uygun yani genelde.
Evet. Ya bir de kimse kimseyi kandırmıyor bu şekilde.
Mutlaka.
Kimse kimseyi kandıramıyor.
Aynen öyle. Ne alan kalsın ne satan kalsın.
Aynen aynen. Bak ilk defa şu anda kiloya kurbanlık veren sen varsın.
Ya şu anda alıp giderse ben bu fiyata veriyorum.
O kadar çekim yaptım.
Kurbanda gelirse kurbanda da tartar. Gene ona göre piyasadan yine aşağı veririm.
Kurbana kadar, şimdi aittirse kurbana kadar bakıyorsun.
Evet.
O zaman tartıp veriyorsun.
Evet.
Belediye ne koyarsa değil mi?
Daha da aşağı sayarım.
Vallahi helal olsun kardeşim ya. Allah razı olsun ya.
Yani elimizden geleni yapıyoruz.
Eyvallah kardeşim. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler dilerim.
Sağ olun.
Sağ olasın kardeşim.